Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bulut. Bugün sizlerle beraber farklı bir konsept deneyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde liderlik tablosunda gördüğünüz 1, 2 ve 3. oyuncuların destelerini kullanarak büyük mücadelede maçlar atacağız ve destelerin nasıl oynanması gerektiğini anlatacağım. İlk oyuncumuz Akaza arkadaşlar. Şöyle destesi Elektro Dev destesi. Şöyle kopyalayalım ve yerine yapıştıralım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar maçlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer videoları izliyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca klana gelerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tek önem verdiğim şey aktiflik. Şöyle gördüğünüz üzere. Gereken kupa sayısı oldukça düşük. Videoları izliyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve maçlara geçelim. Sizlere nasıl oynanılması gerektiğini anlatayım destelerin. The Best Gamer adında bir oyuncu geldi karşımızda. Kraliyet turnuvasında 183.lüğü var. Gayet iyi. Şöyle bol şans diyelim. Arkadaşlar büyük mücadelede genelde 9'dan sonra çok iyi oyuncular gelmeye başlar. Şimdi maç başladığına göre artık şöyle yapalım. Oo, çok aşırı fail bir top attık. Ve bu bize bir balon hasarına neden oldu. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum arkadaşlar. Rakip zaten iksiri bizden fazla. Aa, güzel aslında topumuz boşa gitmemiş oldu. Hem muhafız hem balon oynaması işimize geldi. Arkadaşlar şimdi destenin olayını size söyleyeyim. Elektro dev destesinde arkadaşlar genelde biraz daha sabırlı oynamanız gerekiyor. Tabii karşınıza gelen rakibe göre değişiyor. Biraz geç attım. Şöyle geriye çekersem ama gayet iyi. Gayet iyi oldu. Elektro ejderhası bir şey yapamayacak şu an. Çok güzel. Atıcım orada çalışır mı peki? Çok güzel arkadaşlar. Elektro ejder öldü. O kasırga hareketimiz çok iyiydi. Çok ince düşürmüştü ve mükemmel bir hasar verdik arkadaşlar. Rakip de sinirlendi doğal olarak. Şöyle yapalım. Orada kasırgayı iyi düşündük. Şöyle şövalye atalım. Evrimi dönsün. Küçük prensimi bekletiyorum. Balon için. Arkadaşlar bu destenin olayı şu biraz da havaya karşı çok güçlü değil. Yani şu an çok metada olduğu için hakimim desteği. Havaya karşı çok güçlü değil. Genelde tazı oyuncuları bu desteği kolaylıkla alıyor ve rakip şu an bayağı sinirlendi. Ona şöyle anti olduğunu söyleyelim. Şöyle ortadan bir atıcı attım arkadaşlar. İyi ki de atmışım. Şöyle bir barbar varili attım sol taraf için. O balonu arkadaşlar şu an maalesef hasarını yiyeceğiz bir kere. Ama ana kuleye çekmeye çalışacağım. Ana kuleye çekemedim. Yine bir fail. Rakip bizim hatalarımız yüzünden öne geçti. Şu kasırgayı bir türlü öğrenemedim. Yani gerçekten. Şimdi şövalye atalım ve evrimini döndürmeye çalışalım. Cehennem ejderi geliyor. Önden bir elektro dev attım. Bir balon daha gelirse bizim için sıkıntı olacak. Şöyle yıldırımımı... Evet. Pek iyi olmadı bu. Şöyle yapacağım. Arkadaki şövalyeye pek fazla güvenemiyorum. Şöyle sol tarafa bakan bir top attım. Balon için.
Sağ tarafa atıcı atacağım. Güzel, topumuz çalışıyor. Sağdan gelmesi onun pek de işine yaramayacak ama çok güzel kilitlendi. Sağdan bir elektro dev attım. Evet, çok güzel yetişti. Çarpılıyor şu an. Çok iyi. Şöyle bir yıldırım attım. Agresif bir yıldırım. Gayet iyi arkadaşlar ve yakalamayı başardık. Rakip aslında bu kadar agresif oynamasaydı belki kazanma ihtimali vardı ama çok fazla hatamız vardı. Hala savunmaya çalışıyor. Bu biraz saçma oldu. Şöyle yapalım. Emojimizi gönderelim. İlk oyuncuyu bu şekilde yenmiş olduk. Dilerseniz ikinci desteğe geçelim arkadaşlar. Şöyle. Remiel'i, klasik Remiel'i, gözümüzün nuru Remiel'i. Dünyanın en iyi oyuncularından birisi kendisi. Bir dönem metaya nam salmış bir destesi vardı. Yani hatırlayanlarınız vardır belki, güçlü madencili hızlı bir kontrol destesi. Bu destesi de çok meta olan bir deste. Şöyle geçelim maça. Hızlı bir deste olduğu için keyifli bir deste arkadaşlar. Oynaması eğlenceli bir deste. Sadece nasıl oynamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor, bu kadar. Şöyle sesini biraz kısalım oyunun. Şimdi sağdan bir madenci artı duvar yıkıcı deneyelim arkadaşlar. Zaten hızlı bir deste olduğu için çok da bizi zorlamayacak. O duvar yıkıcılardan ikisi de kuleye vurdu arkadaşlar. Bu bizim için bayağı iyi oldu. Şöyle bir büyülü okçu attım. Ayrıyetten ileriden de mızraklı goblinler attım. Gayet iyi bir hasarla başladık arkadaşlar. Daha henüz maç başlamadan. Şöyle büyülü okçumuzu koruyalım. Gayet güzel. Şu an iksirimiz var. İksirde öndeyiz derken yine bir balon geldi. Bu balonlardan ne çekiyorum gerçekten bilmiyorum. Hiç de sevmem balonu arkadaşlar. Yani ne oynamasını severim ne karşıma gelmesini severim. Şöyle bir kasırga atacağım. Ana kuleye çekeceğim. Ve bu sefer başardım arkadaşlar ana kuleyi açmayı. Ya dediğim gibi arkadaşlar balonu çok sevmiyorum ama Remiel'in destesiyle aslında çok da zor değil oynamak. Ben sadece genel olarak tilt oluyorum o karta. Öyle söyleyeyim. Şimdi maçın kontrolünü elime almam için normalde iki taraflı oynamam gerekiyor ama sağa çok iyi bir hatırı sayılır hasar verdiğim için sağ taraftan oynamaya devam edeceğim. Eğer rakip beni çok zorlarsa iki kuleye birden saldırmaya çalışacağım ve ona göre oyun yönünü açmış olacağım. Şimdi şöyle ortadan bir mızraklı goblin artı çok güzel, iyi ki de şövalye atmamışım. Balıkçısına yem olurdu. Büyülü okçum yaşıyor, çok iyi. Bomba kulem de çok iyi çalışıyor. Bütün kartlarım senkronize çalıştı arkadaşlar. Gayet güzel bir savunmaydı. Gayet kusursuza yakın bir savunmaydı. Şöyle küçük prensi için bir madenci bir de bir tomruk attım. Çok iyi. Küçük prensi öldü ve madencim kulesinde. Ortaya bir mızraklı attım.
Kuleme hasar yiyeceğim gibi arkadaşlar. Şöyle kasırgayla çektim. Yine aynı hatayı yaptım maalesef. Maalesef arkadaşlar. Şöyle arkasını doldurmak için bir de bir tomruk gönderdim. O küçük prens ölür mü? Tabii ki ölmedi arkadaşlar. Yani tabii ki ölmedi. Şöyle sol tarafa bakan bir bomba kulesi attım. Bir şövalye gönderdim. Yani umarım o kasırga atağımdan dolayı oyunu kaybetmem. Şöyle bir büyülü okçu attım. Şöyle bir kasırga gönderiyorum. Mızraklı attım. Güzel, kuleme vuramadı ama ucu ucunaydı. Şöyle bir madenci artı. Evet, umarım tutar mı? Lütfen tutsun. Lütfen tutsun. Çok güzel. Şöyle yapacağım. Bir bomba kulesi. Şöyle bir şövalye. Madenci atacağım. Umarım tutar. Umarım tutar. Ah be arkadaşlar. Çok yakın bir maçtı. Ama yine de koyacağım videoya. Ya tamamen benim hatamdan dolayı kaynaklandı bu maç. Gayet güzel bir maçtı ama ucuna kadar gelip kaybetmemiz çok üzdü. Üçüncü ve son maçımıza geçelim. Justin X'i daha önce görmedim globalde, bilmiyorum. Şöyle kopyalayalım destesini ve yapıştıralım. Gerçekten moralimi bozdu bu maç. Ama bu maçta telafi edeceğiz. Yine hızlı bir kontrol destesi, domuz destesi. Umarım iyi oynayabiliriz ve kazanabiliriz. Şöyle maç bulmada biraz sıkıntı çekiyorum bu aralar. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Sizde de oluyor mu? Evet. Aiden Sinit Metal adını okuyamadım. Şöyle bir agresif deneyelim derken tamam olsun. Şövalye atacağım. Havandan hasar yemek istemiyorum. Havan oyuncusuna karşı domuz aslında biraz zor. Yani eşit gibi diyebilirim arkadaşlar. Kraliçesi var. Şöyle bir fişekçi atmayı deneyeceğim. Önüne herhangi bir şey atar diye. Madenci attı. Şöyle goblinler atacağım. Domuz atacağım. Kuleye kilitlenmesin. Yani birazcık domuzu yem ettik ve kraliçeye gelen buff yüzünden arkadaşlar orada şey de öldü. Diğer kartımız da öldü. Fişekçimiz de öldü. Şöyle bir fişekçi atalım bakalım. Evet, rakip olabildiğince agresif oynayacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Havana karşı olabildiğince hasar yemememiz gerekiyor. Sanırım evrimlisini de kullanıyor. Bizim için zor bir maç olacak. Derken şöyle bir Tesla atalım. Güzel. Fena değil şu anlık. Böyle bir domuz atağı deneyelim tekrar. Elinde şey yok. Havanı yok şu an.
Bayağı bekledim. Mega şövalye atacak zannettim. Ha, sanırım internete gitti. Güzel. İyi bir hasar çıkardık. Şimdi Tesla'mız orayı tutar zaten. Şimdi rakibi nasıl yakalayabiliriz onu düşünüyorum. Aslında depremimiz var arkadaşlar. Depremle de çok da kafamıza takmamıza gerek yok. Şöyle soldan bir şövalye atalım. Kraliçe için. Şöyle ortadan goblin bölüp. Ah, elim kaydı. Arkadaşlar çok özür dilerim failler için gerçekten. Yani elimde değil. Yani keşke bilerek yapsam, yani konsept olsa ama. İyi, en azından orada yönünü değiştirdi havan. Şimdi sağdan hızlı bir atak deneyeceğim. Çok güzel arkadaşlar. Fişekçi çok güzel iş yaptı. Mini Pekka kaçırdı. Çok iyi. İkinci hasar gelir mi? Gelmedi maalesef. Tomruğunu kullandığı için şöyle fişekçimi koruyorum. Korumaya devam ediyorum. Deprem buradan oraya yetişiyor. Şöyle bir deprem attım. Gayet iyi arkadaşlar. Gayet iyi. Hatta çok iyi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oradaki goblinleri kullanarak atağa çıktım ama domuz binicisi var. Mini Pekka var. Çok güzel bir hasar daha verdim. Şu an madenci atağı yiyebiliriz. Zehir atmayı tercih etti. Bence yanlıştı. Şöyle bir Tesla attım madencisi için. Sol tarafı ellemiyorum. Sağ taraftan şöyle bir şey yaptım. Riskli bir hareket. Şöyle bir deprem attım. Mini Pekka'yı yavaşlatmak için ve aldık mı? Umarım bunu da ucundan kaybetmeyiz. Şöyle bir tomruk attım ve maçı kazandık arkadaşlar. Rakip de tabii sinirlendi doğal olarak. Şöyle ona kalp atalım ama devam ederse şöyle sinirini bozalım. Arkadaşlar maçlar bu şekildeydi. Bir tanesi tamamen benim elimin kaymasıyla oldu ama diğerleri gayet güzel maçlardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Tekrar hatırlatmak için şöyle klanımı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gelebilirsiniz. Sadece aktifliğe önem veriyoruz. Ayrıca videoları izliyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.